Açtım ellerimi sonsuz semaya. Arz ettim halimi Kadir Mevla'ya. Razıyım bir kere gelsen rüyaya. Yüzünü rüyada görsem de yeter. İsterse bu gönül deva bulmasın. Gülüşü gönüle derman olmasın. Adımı diline alıp anmasın. Uzaktan uzağa görsem de yeter. Söyletme beni yar, deşme yarayı. Uzaklaşma benden, açma arayı. İstemem konağı, köşkü sarayı. Dizinde uyuyup kalsam da yeter. Gönül söz dinlemez, almaz dersini. Mahşere sakladım tüm hevesimi. Her derde deva yarın sesini. Uzaktan uzağa duysam da yeter. Vuslat dedikleri bize sıratmış. Ellerin vuslatı bize hasretmiş. Bir yastıkta 40 yıl kocamak neymiş? Başımı göğsüne koysam da yeter. Başını göğsüme koysam da yeter. Bir Adem İrhan şiiridir. Saygılar.